Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Mama.
Şimdi kardeşimle beraber bohça yapacağız. Sizin için anne ilk önce hangisini katacağız? Sırayla değil mi? Allah. İlk ben katayım, sonra sen kat. Tamam mı? Bunu katamazsın sen. Tamam, bunu kattık.
Şimdi de.
Şimdi
Şimdi.
söyle anne.
Ben ben mi?
Kat bakalım. Tamam, ver bakalım. Şimdi ben. Hmm, şunu katayım ben. Yumurta. Yumurta. Şimdi um, dur, ha, onu kat. Evet, kat. Kat, kat. Dökme ama. Tamam.
Hı.
Şimdi ben de sıra. Hepsini mi dökeceğiz mi? Ama şuraya kat. Hepsini mi katayım? Tamam, çek bakayım ablacığım böyle. Hop, karıştı. Hmm, bir bundan kaç kaşık? Tamam. Aç. Açınca birazcık sıçradı. Bir kaşık katacağım. Şu kadarcık katıyorum. Tamam. Şimdi de unun hepsini değil mi?
Ben hiç yedim.
Ay, bunun hepsini katmamışsın. Ver bakayım bir. Hepsi katılmamış. Tamam, karıştır. Şimdi de onu katacağız. Bekle. Un biraz kötü gibi.
On.
Tamam.
On.
Şimdi ver bakayım, ben ilk başta azıcık karıştırayım. Ama şimdi azıcık karıştırayım ben bir ilk başta.
Allah.
Aldım. Zümra bana karıştırmıyor kaşıkla, ben de bunu karıştırıyorum. Ama birazcık bana da getir, tamam mı?
Ya ne
Karıştırıyoruz. Bohça yapacağız arkadaşlar.
Ya ne? Ha, sudan ne ya?
Arkadaşlar unumuz az geldi. O yüzden biraz daha un katıyoruz. Ah, tamam.
Peki.
Tamam. Ne oldu? Tam karıştır.
Tamam.
Hayır, öyle olmaz ama. Öyle yaparsan yapmamayız, tamam mı? Arkadaşlar çok eğlenceli. Siz de yapın kardeşinizle beraber bence. Çok eğlenceli oluyor.
Ha bu senin oldu.
Tamam, al bakalım.
Evet. Bunlar bitmeye.
Hayır, öne koy arkadaşlar. Yumuruyoruz.
Aa!
Evet. Elim pisi. Ay. Birazcık un sıçradı ama neyse. Arkadaşlar çok güzel. Size de tavsiye ederim. Siz de kardeşinizle beraber yapın bohça.
Aa! Aa!
Yapıyorsunuzdur ama.
Ben de gördüm baba.
Benim de pis oldu ablacığım.
Ne?
Aferin abla de, tamam mı? Arkadaşlar kardeşim bana yavaş yavaş abla demeye alışıyor. Daha iki yaşında abla demeye alışıyor. O yüzden onu abla demeye alıştırıyoruz. Bir de tuvalete gitmesini alıyoruz. Arkadaşlar şimdi biz bunu mayalamaya bırakıyoruz.
Hangisi? Hangisi? Hangisi?
Sonra görüşürüz. Bay bay.
Ben hangisi? Ben böyle yaptım, hala kırdım.
Tamam.
Hadi. Ben böyle.
Hayır ikimizi.
Baba.
Bay bay. Evet arkadaşlar. E, mayası bir saat oldu. Mayası geldi. Şimdi yuvarlayıp poğaçamızı hazırlayacağım. Hadi Zümoş'um yuvarlayalım. Al böyle. Dur ben sana vereyim. Bekle ablacığım öyle değil. Ben böyle, böyle olur mu anne? Al bunu yuvarla. Al bunu. Zümra olmaz ama. Neyse.
Ben yılan yapacağım.
Yılan mı yapacaksın?
Ben yılan yaptım. <laughs>
Ay çok korktum. Ama öyle yapmak istemiyorum.
Hmm. Tamam.
Tamam yılan da yapalım mı? Tamam şekilli de yaparım. Bir şey olmaz. Şöyle bohça. Arkadaşlar böyle. Aa bu olmadı birazcık küçük daha şey yapalım mı? Bu olmadı tam.
Koydum.
Sen bunu yiyecek misin? Ama bu yemek için yapıyoruz biz bunu. Arkadaşlar yemeyecekmiş. Bunu çıkarayım anne. Ha? Tamam çıkarayım. Anne bunu çıkarmayı izin verme. Şuna bak böyle. Böyle. Yo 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 yo.
Ben anneleri dikeceğim.
Sallandı getiriyor ya. Nereye oturacaksın?
Dikeceğim. Hayır, yere oturacağım. Yere.
Acı acı ayağım. Ay. Öyle mi yaptım ya? Her şeyi devirdim. Kalp şeklinde de yapacağım ben.
Ama
Şöyle küçük bir tane şöyle yapacağım. Şöyle bir şey yapacağım. Umarım olur. Arkadaşlar bunlar piştikten sonra size göstereceğiz. Arkadaşlar şimdi biz bunları yapmaya devam edeceğiz. E, pişince size göstereceğiz.
<laughs>
Bay bay. Evet arkadaşlar poğaçamızı yaptık. Pişti, kabardı. Harika kabardı. Şimdi ben bunu gidip arkadaşlarımla dışarıda yemek istiyorum. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Like.